Sevgili Yaraşlı hemşerilerim, gelişen yüzüyle İstanbul ilçeleri arasında adından sıkça söz ettiren ilçemizde cennet memleketimizin dört bir köşesinden gelerek buraya yerleşmiş ve burada hep birlikte kardeşçe yaşamaktayız. Anadolu gibidir Bağcılar. Bizler birbirimize gönül bağıyla bağlıyız ve bu bağın adı da memleket sevdası. Cennet yurdumuzun farklı yörelerinden gelip Bağcılar'ın kültürüne zenginlik katan sizlerin ata ocaklarınıza dair hazırlamış olduğumuz bu belgesellerle kardeşliğimizi daha da pekiştirmek istedik. Birbirimizi daha da yakından tanıyalım dedik. Modern belediyecilik anlayışıyla daha modern, daha gelişmiş, bir adım önde Bağcılar için durdurak bilmeden çaba göstermeye devam edeceğiz. Bu belgeselleri izleyip ata topraklarınıza olan özleminizi bir nebze de olsa giderin istedik. İyi seyirler diliyorum.
Tokat Zile Yaraş Köyü. Bugün Yaraş diye bildiğimiz köyün ilk yerleşim yeri Karamanpınarı civarıymış. 1700'lerin başında zorunlu iskan kapsamındaki fermanla yerleştirildikleri biliniyor. Çok kısa süren Karamanpınarı'ndaki ilk yerleşim düzene geçme teşebbüsleri. 1700'lerdeki Zile çevresindeki eşkıyalık hareketleri ve sık görülen taun, veba hastalığı salgını sonucu büyük kayıplar başlamış. Köyün tarihiyle ilgili günümüze gelen tek bilgi bu. Yaraş Köyü Tokat iline 99 kilometre, Zile ilçesine 32 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yolun 8 kilometresi ise stabilize. Yaraş Köyü, Küçük Aköz, Harami Kışla, Seki Kışla, Narlı Kışla, Yapalak ve Acısu köyleriyle komşu. Göz alabildiğince uzanan bir ovanın üzerine kurulu, ekin tarlalarının çevrelediği bir köy burası. Sarı toprak örtüsüyle kaplı Yaraş Köyü. Araya serpiştirilmiş birkaç yeşil ağaç görmeniz olası. Yol boyunca aralıklı sıralanmış evlerin bahçelerinde Ağustos sıcağının altındaki sarı saman tarlaları eşlik ediyor bize. Bu sarı otlar üzerinde her tarafa yayılmış büyükbaş hayvanlar açık arazi üzerinde yemlenmenin keyfini çıkarıyorlar. Köydeki hali hazır konutların büyük bölümü zamanında gelişi güzel imar edildiğinden çoğunlukla taş malzeme ve betonarme bir arada kullanılarak yapılmış.
Köyün sokaklarında yürümeye başladığınızda bu binaların neredeyse tamamına rastlamanız mümkün. Yeni yapıların çoğu beton yapılar olarak gözümüze çarpsa da köylerde bulunan bu evler genellikle daha fazla. Son yıllarda büyük şehirlerde yaşayan köy halkı köyde ayakta kalan kerpiç ve yığma taştan yapılan bu evleri onararak oturulabilir hale getirme çabası içindeler. Köyün içlerine doğru ilerlediğimizde sağlı sollu duran bu toprak ve taş yığma evler dikkatimizi çekiyor. İsmet Ceyhan 17 senedir köyde muhtarlık görevini sürdürmekte. Köyün dününü bugününü öğreniyoruz kendisinden.
İsmim İsmet, soy ismim Ceyhan. Yaraş köyünde doğdum. 1967 doğumluyum. 17 senedir muhtarım. 4 dönemdir yapıyorum. Köyümüze elimizden geldiği kadar hizmetimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çocukluğumuzu hayvancılığıyla, çobancılığıyla geçti. İlkokulu okudum. İlkokul mezunuyum. İşte köy yerinde çiftçiliğiyle, hayvancılığıyla, çocuklarla, daha çocuğuken çocuklarla işte oynarız. Gençliğimi gurbetten geçirdim ben. Yurt dışından 6 sene kaldım. 1,5 sene Libya'da kaldım. 4,5 sene Rusya'da kaldım. İstanbul'da inşaatlardan çok çalıştık. Ondan sonra nasip kısmet işte muhtarlığı adaylığımızı koyduk. 17 senedir muhtarız. O zamanlar çok zor oldu. Bir köye gidip bir haber vereceğine yani yayan gidiyorduk. Traktör de yoktu, araba da yoktu. Eskiden bizim buradan sözüm ona eşeklerle zille giderlerdi hayvanlarla. Gidecek traktör, araba yoktu o zaman. Şartlar çok zor oldu. Tabii ki böyle köy bazen komşuların bazen köy odaları vardı. Bazen orada toplanırlardı. Yani neyse gündemden ne varsa onu konuşurlardı. Sohbet ederlerdi. Şimdiki gibi değil. Herkes giderdi bir yere toplanırdı. Eskiden televizyon yoktu, internet yoktu, telefon yoktu. Böyle konuşmalarla, sohbetlerle vakit geçirirlerdi. Şu anda köyümüzün nüfusu yazın bu aydan 350-400'e çıkıyor. Ama kışın 100, 100, 110 falan o aralardan şey oluyor. Millet yazın olduğu zaman, orak harman zamanı, işleri olduğu zaman yazın köye gelirler. İstanbul'dan, Ankara'dan, sağda solda. 11. aydan falan herkes çekildi İstanbul'a gider. Çocukların yanına giderler. Burada yaşam biraz kışın zor olduğu için fazla kimse kalmaz burada. Köyümüzün geçim kaynağı çiftçilik, hayvancılık. Bunlar. Başka bir geçim kaynağımız yok. Eğer emektin varsa emekliğiyle kendini idare edersin.
Bunun haricinde bir geçim kaynağımız yok. Ben Bağcılar Belediyesi'ne, Abdullah Bey'e teşekkür ederim, belediye başkanına. Köyümüzün tanıtımını yapmanız için, bize gönderdiği için, yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum kendisine.
Köyde şirin küçük bir cami bulunuyor. Caminin avlusunda koşturan çocuklar için köyün her tarafı oyun alanı. Köyün ekonomisi genel olarak tarım ve hayvancılığa dayalı. Köylerde çiftçilikle uğraşan aileler yetiştirdikleri ürünleri daha çok kendileri için üretip tüketiyorlar. 2500 dekar olan köy arazisinin tamamı kıraç olup arpa, buğday, nohut, mercimek, fiğ gibi ürünler yetiştirilmekte. Köyde ekilebilir arazinin yetersiz olması nedeniyle özellikle İstanbul'a işçi olarak gidenlerin sayısı oldukça fazla. Hayvancılık köyde büyükbaş ev besiciliği şeklinde gerçekleşmekte. Havasını teneffüs ettiğinizde, suyundan bir bardak içtiğinizde, insanlarıyla hoş muhabbetlere daldığınızda, aklınıza açlık pek nadir gelse de biz yine de sizler için hatırlatalım istedik. Düğünlerde davul ve zurna eşliğinde yöre halkı simsim oyunları oynuyor ve tüm köy davet edilerek yemek ziyafeti veriliyor. Erişte, kuskus ve yöreye özgü hingel yemeği meşhur. Arif Doğan bu köyde doğmuş büyümüş. Bakalım neler anlatacak bizlere.
Benim ismim Arif Doğan. 1950 doğumluyum. 53'lü olarak askere gittim. Askerde sıhhiye onbaşıydım. Hiç okula gitmedim. İlkokul okuyamadım. Şansımız yetişmedik okula. Okul gelince ben nişanlıydım. Yani okulu açınca köyde. Yani çocukluğumuz, ben biraz hamarattım. Beni çok döverlerdi köyde. Gelen döverdi, giden döverdi. Çünkü öksüzdüm. Hiç kimsem yoktu. Rast gelen beni döverdi. Annem öldü, babam da yaşlıydı. Sonra hayatımız hep gurbette geçti. Gurbette ben ambar işçisiydim, lojistik bölümünde. Hep ambarcı olarak çalıştım. Suudi Arabistan'da, Libya'da, Rusya'da. Yani hep öyle geçti. Hep eşeğine dermene giderdik. Kara dermen vardı. İşte 1968'de komşular traktör aldı. Yavaş yavaş işte millet almaya başladı. Çok zorluktu. Yani yurt dışı olmasaydı bu köy yoktu. Hep açtık, fakirdik. Atalarımız 300-400 yıl önce gelmişler, buraya yerleşmişler. Yani net kimse bir şeyi bilmiyor ama tarih olarak işte hep böyle söylüyor.
Şehrin karmaşası yerine dinginliğin, hava kirliliğinin aksine kendimizi yeniden doğmuşçasına hissedeceğimiz tertemiz havanın, kısacası sağlıklı ve huzurlu bir hayatın kollarına atmak huzur verir insana. İşte orası bu köy. Elvan Bıyık da köy sakinlerinden. Köyde birçok işlerde çalışmış. Köyün en genç sakinlerinden. Gelin sözlerine kulak verelim.
Elvan Bıyık, Yaraş köyünden yaşıyorum. 1977, 7. ayın 15'i. Şu anda köyde yaşıyorum. İlk çocukluğumuzda okula gidiyorduk. İlkokula. İlkokulu bitirdik, çobanlığa başladık. Çobanlıktan sonra bir ara İstanbul'a gittik. Orada çalıştık. Ondan sonra geldim burada öğrenci servisini yaptım. 12 yıl. Ondan sonra burada bazı yaşlılar var. Salı, cuma günleri onları ilçeye götürüp getiriyorum. 10. ayın 20'sinde başlıyoruz sürümüne. 11. ayın 15'inde ekim işini yapıyoruz. 12. ayın 15'inde bitiyor zaten ekim işi. Ondan sonra 4. ayın 15'inde üre atıyoruz. Çil gübresi diyor. Ondan sonra ilacını yapıyoruz bir ay sonra. 5. ayın 10'una falan. Ondan sonra da işte biçim işi yapıyoruz. Köyde genç olarak bir ben varım. Yani ben de gitmek istiyordum ama rahmetli babam bırakmadı. Yani biz 8 kardeşiz. 8 kardeşi gitti diye sen yanımda kal dedi. Biz şimdi babamızı kırıp, kırıp da gidemedik. Köyümüz güzel bir köy. Yani öyle sadece bir köyümüzün bir sorunu işte bir su sorunu var. Yoksa köyümüz güzel yani. Ben köy yerini seviyorum yani.
Orada bir köy var uzakta. Yaşanması, gidilmesi, görülmesi gereken bir köy. Bağcılar'da yaşayan Yaraş sakinleri için Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir Bey'in isteğiyle geldik bu güzel topraklara. Sizler de bu güzelliklere tanıklık etmek isterseniz doğası, havası, içtenliği, samimiyetiyle sizleri bekliyor olacaktır.